Merhabalar, bugün merhabalar bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved'ın yepyeni bir bölümünde karşınızdayım. Bak bu adam, bak tam videoya gireceğim, tamam mı? Bu adam üstüme yürüyor, tamam mı? Bak kardeş, seni döverim, tamam mı? Seni burada döverim. Seni burada döverim, tamam mı? Yani bak burada tehlikeli adamlarım var. Seni dövdürtürüm onlara. Nerede benim dövmem? Heh, tamam buradaymış. Oğlum sen kaç seviye attın? Bir tane daha sana hadi. Ee, en son hatırlarsanız ya da hatırlamazsanız videoyu izlememiş olabilirsiniz çünkü ve video izlemiş olabilirsiniz. Bu yüzden size hak veriyorum ama hatırlıyorsanız en sonki bölümde kristal bulmuştuk, metal falan bulmuştuk, yani o şekilde geçmişti. Yani biz herhalde gezinti yapmıştık. Bugün artık yavaştan metal çağına geçmeyi düşünüyorum. Yani beşinci Bugün artık yavaştan metal çağına geçelim bence. Yoksa e, sıkıntıya gireriz gibi. Zaten evimizin dibinde bir Rex var. Onu da normalde normalde video dışı uzaklaştıracaktım da. Dedim videoda olsun, videoda da bir heyecan olsun dedim. Uzaklaştırmadım. Ee, sizinle birlikte uzaklaştıracağız. Bunu yakalım. Um, ilk önce o zaman Rex'i uzaklaştırmakla başlayalım. Çünkü Rex çok yakınımızda ve bu arada ben seviyesini kontrol ettim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam altmış seviye olması lazım. Nerede o Rex? Ha, öldürdü. Bak burada. Bak bizim bu adamı uzağa çekmemiz lazım. Evet, altmış seviye. Ya kaç ısırıyor merak ettim. Az önce gözümüzün önünde bir Bronto'ydu çünkü. Yo, tamam ya, çok istemiyorum. Allah. Şimdi şöyle devam edelim, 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 edelim. Hadi. Hadi Rex, bırakma peşimi. Onu şimdi şu Bronto'ya taksak fena olmaz gibi. Hadi Rex ısır gel. Tamam, ısır ısır. Geç, ısırması çok vuruyormuş. Şu Bronto'nun ayağının altından geçersen. Evet, çok güzel. Bronto'ya vuruyor şu an. Peki Bronto'nun seviyesi kaç? kırk beş. Ha, bu Bronto da ölecek. İyi mi şimdi? Bronto da ölecek. Sonra yine bizim oralara doğru gelme şansı var. Ee, o yüzden onu buradaki Gallimimus'a takalım. Gallimimus zaten hızlı olduğu için şu taraflara olmadı, şu taraflara çekeriz ya da. Burada Parasaur'ları yem ederiz. Parasaur tek Parasaur otuz seviyeymiş. Bir Parasaur da alıp bunu alsak mı? Bayıltıcı okumuz yok ki. Ya bunu alsak mı ya? Bunu öldürtmeyelim bence. Bunu alalım. Kalsın burada. Rex şuradan bir yerden gelir. Bizi peşin, peşimize takılır. Bir onu yerse ayrı mesele tabii.
Bronto'ya yardım. Bronto'ya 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 bir yardım. Rex. Rex. Ama çocuklar sizin yaptığınız ayıp. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Bronto ayıp. Rex ölüyor. Allah, Bronto'yu da vurduk. Bronto'yu da vurduk. Bronto'yu da vurduk. Bronto vurması kötü oldu. Neyse. Yürü ya, bunları biz burada kendi hallerine bıraksak. Şöyle yapalım o zaman. Kim nereden nasıl vuruyor ya? Mahvettim değil mi? Rex iyice sinirlendi. Sizi illa bitireceğiz. İlla bu Rex'i öldüreceğiz. Ölün artık. İkinizi de öldüreceğim ben. Şu Rex'i kendimize taksak. Çocuklar gelin. Gelin gelin gelin. Rex. Seni şurada bir öldüreyim. Rex elli dokuz ısırmaya başladı. Hadi. Öl artık. Tamam, güzel. Rex öldü. Sıra Bronto'yu öldürmekte. Yoksa yoksa Bronto bizi evimize kadar da girecek. Bronto sen de öl. Sonra bu ikisinin cesetlerini toplarız. Güzel deri çıkar bunlardan. Hadi. Hadi öl artık sen de Bronto. Bak. Bir tane daha vuracağım ve ölecek. Ölmedi. Bir tane daha vuracağım. Güzel. on iki seviye atlamış. üç K can yapalım. Birazcık dört yüz daha hasar yapalım. Sonra full as-, sonra full ağırlığa veririz. Merhaba cesetler. Dur, Rex'in envanterinin hiçbir şey yokmuş ya. Sana mı geldi Rex'in envanteri? Hiçbir şey yokmuş zaten Rex'in envanterinde. Neyse şu taş okları alırım. İşimize yarar oklar. Topluyorum, topluyorum. Buradaki cesedi topluyorum. Çok mutluyum ben. Hadi. Topladım. Buradaki Bronto'nun da cesedi. Ee, sen, aynen senin de Sauropoda Sauropoda omurga, konuşamıyorum. Sauropoda omurgası vardı. O da bizim Pitera'ya geldi. Nasıl iş ya bu? Ne kadar gereksiz sistem varsa hepsi bizim Pitera'ya. Buyurun, bu nasıl bir cesettir? Baltam kırıldı. Tamir edeyim.
Tamam, geldim bir saniye. Şuradan hemen bir devam edelim. Topla. Bit artık. Bit artık. Sana sınırsız deri kaynağı mı? Tamam, tamam. Bitti sonunda. Bu arada karakterim uf, çok fena seviye atlamışız. Çok iyi. Şimdi kendimize bir bir K ağırlık yapalım. Bir beş yüz hasar yapacağız. Çünkü başka türlü olmaz yani. Abi biz o Rex'i öldürdük de. Şimdi burada yüz elli seviye Rex doğarsa biz ne yapacağız? Öldür, öldüremeyiz yani. yüz elli seviye Rex hem yani öldürsek bile bir şekilde ya da öldürsek bile abi yüz elli Rex'e kıyamam ki ben yani. Gider alırım ben onu. Bu yüzden o kalır buralarda. Bir tane demirci ürettik. Bakalım. Artık yavaştan metal çağına geçiyoruz. Bu lazımdı yani. Yoksa biz bu itemlerle daha hiçbir şey, hiçbir şey yapamayız. Abi bu demirciler niye bu kadar kendini geri ittirmemizi istiyor? Bak buraya koydurtuyor. Arkasında şu kadar yer var. Neyse. Ee, Weapons'da, Ranged'da bundan üretelim biz ilk önce. Şimdi ne istiyordun sen? Hayda, wood'umuz yok ki. Al hide. Hide'a ihtiyacı yokmuş. Peki şu metalleri al. Wood'u şurada azıcık vardı. Şuradan bir azıcık alayım ben. Hadi şunu da alayım ben. Fiber yetersiz biraz. Fiberimiz yetersizmiş ya. O zaman toplayalım hemen. Hoş on. Topla topla topla. Güzel. Yeterli. Hemen şuradan gidelim. Buraya girelim. Buradan buna girdim. Heh, tamam. yetmişten de. Şimdi Weapons'dan, Ranged'dan bana bir tane arbalet bas. Sonra Melee'den bir tane de kazma bas. Ver o arbaleti. Bir, şey, bir saniye dur. Mümkün yok ki bir saniye. Şurada bir narkotik üretebilir miyiz? Yani neyimiz eksik? Her şeyimiz eksik. Şunlar çürür. Bende hiç... Hmm, bende hiç narko meyvesi yokmuş ya. Hadi gidelim de narko meyvesi toplayalım. Acaba diyorum bizim sıraya bir eş, eş mi alsak? Bir tane erkek bir tane. Olabilir belki. O sonraki bölüme kalsın. Yani sanırım sonraki bölüme kalacak. Ama belki bu bölümde de Peter'e eş alabiliriz.
Bakayım bir. Female. Niye female'ın geldi? Niye female? Bunu da alsak mı? Elim, bence bunu da alalım. Elimizde yedek, yedek bir tane Pterodon dursun. Yoksa sıkıntıya sıkıntıya yani Pteramız olursa bir tane daha Pteramız olsun elimizde. Ne olur ne olmaz diye. Yani Pteramız yokken çünkü biz bir hiç <laughs> kıs kıs. Neyse. Şu narko meyvelerin abi bizim acilen, hayır ya. Yanlışlıkla yatağa tıkladım. Tamam, buradan şunları aktar. Abi bir de bizim hmm, biz şu yukarıdaki yüz kırk beş seviye parasarı bir alalım bence. Yoksa biz böyle meyveyi zor toplarız yani. Bir üçümün canını da sana yapalım. Ee, şunlar çürüsün. Çok az kalmış zaten. Çürüdüler hatta. Çürüyün artık. Tamam, dört tanesi. Tamam, ben de, ben de zaten varmış. Şuradan drugs. İki tane bayıltıcı ok yapalım. Şimdilik. Bir tane parasaro yeri var. Çünkü o parasaro alacağım. Ya almazsak elimizde kalır. Yani parasaro lazım abi. Piteramıza binelim. Kaç seviye atlamışız? Bir seviye atlamışız. Bence kendimize de şöyle bir beş yüz can yapalım ya. beş yüz can iyidir. Burada yüz ellilik varsa yüz elli alalım. Yoksa yüz kırk beşi alalım. yüz otuzluk. Aa, şimdi bunu mu alsak da? Ya abicim yok ya. Ben yukarıdakini alırım. O buradaydı değil mi bu arada? Buradaydı. Ben yanlış mı geldim abicim, dur ya. Şu arada mıydı? Dur şuradaydı sanırım. Burada mıydı? Değil miydi? Kafayı yedim. Ya abicim o buralarda bir yerde değil. Ha şurada. Şu buralardaydı. Burada bir yerdeydi eminim. Alo. Nerede bu? Ha bak burada bir tane var. Sanırım sensin değil mi? yüz kırk beş seviye olan. Evet bu. Diğeri de male değil mi? Aynen, diğeri de male'di. Diğeri female olsaydı diğerini de alırdık. Dur ben bayıltıcı okları üretmedim ki bir saniye. Hayır yanlış yere taktım.
Şuradaki Pterodon kaç seviye? Bakalım. Female yirmi beş. Hiçbir isteğimize uymayan çok kötü bir Ptera arkadaşlar. Ama sen çok güzelsin. Hadi seni alalım. Bayıl. Doğru. Bola korkutamazsın. Bence bir tane de bayılırsın ya sen. Bayılmadı. Bayılman lazım ama. Yumruk mu atacağım ben buna? Mecburen yumruk atacağız. Bayılana kadar. Lütfen bayıl. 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 Yes. Hayır bayılmamış. Kaçıyor. Ben bir tane daha vurdum. Kaçma. Ve de benim bir tane daha olan var. Tutturdum. Hala yumruk, yumrukla devam. Lütfen bayıl artık. Lütfen bayıl artık. Lütfen. Bir tane şundan yiyeyim de canım olsun. Lütfen bayıl. Lütfen. Çok iyi. Yanlışlıkla bir tane daha vurdum. Of neyse. Bende mejo var mı? Mejo vardır. Abi o kadar çalı lootladım ben. Hiç mi mejo meyvesi çıkmadı ya? Şurada bir tane daha çalı var neyse ki hemen onu da alırız. Bana mejo meyvesi. İki tane. Peki. Parasol bizim çok işimize yarayacak. Çünkü mejo meyvesine gerek yokmuş sanırım. Neyse şunları da verelim de aç kalmasın. Allah'ım ya. Neyse. Al hatta sana animated skin diye giydirelim. Giy şunu da. Bakayım bir. Çok güzel oldu ya. İşte Pitera. Pitera. Pitera gel oğlum. Pitera bizi takip etsin, böyle gidelim. Karşımıza, karşımıza çalı, çıkan bu tür çalıları hemen toplayalım şöyle bak. Narko meyvesi daha iyi geliyor. Şu çalıları toplamak lazım yoksa narko meyvesinden, narko meyvesinden sıkıntımızın olması kötü bir şey. Bir toplayabildiğimiz kadar toplayalım. dört seviye atlamışsın. Sana biraz can ölmesin diye. Hoş. Aa bak şurada, şurada bir tane pterodon var. Dur, dur, nerede? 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 Taşın arkasında da.
Uçtu mu ama buralardan? Yok. O uç, buralardan uçtu mu yoksa öyle burada? Aynen burada. Çocuğum senin seviyen kaç acaba? yirmi beş male. Şurada da bir tane var. Ha sen yüz otuz, yüz kırk beş female. Abi keşke bizimki erkek veya bu erkek, ikisinden birisi erkek olsaymış keşke. O zaman çok güzel olurdu. Dur şurada eve gidince evin önünde veririz. Hiç bunun sevinmesini beklemekle uğraşmayalım. Çocuğum burada dur. Dur pardon yanlış. Buradan. Şuradan şunun arka meyvelerini alalım. Sonra şuradan. Mortar Pestle. Al bunları. Bana yirmi sekiz tane yirmi sekiz tane yaptı işte, güzel. Ee, Weapons'ta Melee'de bir tane bundan bas. Balta işimize yarar. Kendimize bir tane daha can. Bir seviye daha atlayalım. Onu da cana verelim. Sonrasına bakarız. Sen de işini bitirdiysen sonra artık. Gerek yok. Boşuna yakıt atma. Ha sen de dur bu arada. Güzel. Al bunları. Şimdi son bir engramlarımıza bakıp kapatalım video. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Yani okullar açıldı. Gerçi okullar açıldı biraz oldu ama neyse. Ya işte boş verin ya. Ee, şu silahları alalım. İleride işimize yarar. Gacha var mı? Gacha nerede var bu arada? Bulunca alırız. Bulunca öğreniriz onu. Tabi varsa. Ee, net projectile bu çok lazım bir şey yani. Güzel bir şey o. Darbe yeri alırız. Mantis alırız. Ben bu haritada hiç Megachelon görmedim. Ama Megachelon varsa alırız. Megalodon eğri, fabrikatör, polimer, elektronik, e, jeneratör, bundan e, bir endüstriyel grill. Bunlar çok, o bu endüstriyel griller çok güzel bu arada. Ve bu arada inşallah benim bütün video boyunca sesim hiç gelmemiştir. Yani hiç gelmemezlik yapmamıştır. Çünkü e, bazen sesimi bazen bağırmadığım zaman sesim hiç gelmiyor. Bu yüzden videoda şu an videonun bütün e, şeyinde ses yok. Ses olmadıysa kusura bakmazsınız umarım. Yani.
Snowball var bu haritada ve Snowball gayet işlevli bir şey, bu yüzden alalım. Ee, bu ikisi çok önemli. Ağacını tabii ki alacağız. Tranquilizer Dart. Ya şimdi Blue Gem bulabiliyorsak, bulabilirsek bunu öğrenelim. Çünkü bu çok zevkli bir şey. Flamethrower. Alırım. Hmm, Karkinos nerede var? Managarmr var. Bu arada Managarm yok sanırım ya. O yüzden öğrenmeyeceğim. Bulursak öğreneceğim. Ee, Rock Golem. Biz bir seviyede atlamış sanırım. Aynen. Şöyle bir hemen yetmiş birinci seviyedeki engramlarda da bir bakalım. Ee, Spin alırız. Evet. O zaman şimdilik bu bölümlük de bu kadar da diyelim. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.